Merhabalar, ben Avukat Serap Yılmaz. otuz yıllık hukukçuyum. Meslek hayatımda edindiğim bilgi ve tecrübeleri bu kanalda sizlerle paylaşmayı amaçlamaktayım. Hadi şimdi videomuza. Merhabalar, ben Avukat Serap Yılmaz. Bugün size rekabet sözleşmesinin ne kadar önemli bir sözleşme olduğunu bir öyküyle, bir ticari öyküyle anlatacağım. Ee, bu kanalda çok ilginizi çekebileceğini düşündüğüm, meslek hayatında edindiğim bilgi ve tecrübelerin de görmüş olduğum hikayeleri, ticari hikayeleri öyküleştirerek anlatacağım. İlk hikayem bir yabancı firmaya ait. Bu yabancı firma dünya borsalarında hisse senetlerinin kote olduğu, kendi ülkesinde de sermaye piyasası kuruluna kayıtlı, birçok ülkede de ürettiği ürünle ilgili fabrikalara sahip bir şirkettir. Bu şirketin ürettiği ürün bir ara üründür. Alüminyum plakaların içine dökülerek elde edilen birleştirici mahiyette olan bir üründür. Ve bu ürünün Türkiye'de iki bin sekizli yıllarda maalesef üretildiği bir fabrika bulunmamaktadır. O dönem itibariyle bu yabancı şirkette çalışan adının Ali Bey olduğunu ifade ettiğimiz, tabii adını da kendimiz bu şekilde kimsenin kişisel verilerine zarar vermemek adına uydurduğumuz bir <laughs> isim. Bizim Ali Bey'in aslında yaratmış olduğu, Türkiye'de kurmuş olduğu bir fabrikayla ilgili bir hikayedir. Bu hikayeye göre rekabet sözleşmesi maalesef atlanmıştır. Ali Bey yabancı firmada yirmi beş yıl boyunca teknik adam ve yönetici kadrosuyla çalışmıştır. Türkiye'de böylesi bir ürünün e, pazarda büyük bir yer tutacağını düşünmektedir. Bu ürün aksesuar olarak tanımlanan bir üründür ve inşaat malzemelerinde, inşaat sektöründe çokça da kullanılmaktadır. Ürünün tam adını vermiş olsam açıkçası firma çok rahatlıkla ifşa edilebilecek pozisyona gelecektir. O nedenle ben buna birleştirici ürün adını vermeyi tercih ettim.
E, Ali Bey yirmi beş yıl boyunca yabancı firmada çalıştıktan sonra tam emekliye geldiği bir dönemde firmanın yetkililerine gider ve der ki bu ürünün ne Türkiye'nin çok ihtiyacı vardır. Dolayısıyla çok ciddi anlamda pazarda yerlerinin olabileceğini ifade eder. Şirket bunu biraz değerlendirir. Sonra kendi araştırmaları sonucu hakikaten Türkiye pazarının kendileri için yurt dışından ithal edilerek, kendileri için ihraç edilerek gelen bir ürünü Türkiye'ye sokmaktansa bu fabrikayı Türkiye'de açmaya karar verir. Bizim uyanık Ali Bey de bu fabrikanın başına geçmeye, geçmeyi teklif eder. Firma bu konuda da mutludur. Çünkü Ali Bey'i yirmi beş yıldır tanımaktadırlar. Ali Bey açıkçası onlar için güvenilir, dürüst, iyi çalışan, işini oldukça iyi bilen bir personeldir. Fakat Ali Bey'in içinden geçenlerini kimse bilemez tabii. İçinden geçen düşünceleri Ali Bey'den başka kimsenin bildiği yoktur açıkçası. Sonuç itibariyle e, hızlıca e, planlamalar yapılır, projeler ayarlanır, hazırlıklar tamamlanır ve Türkiye'de, İstanbul'da küçücük bir ofiste bu şirketin Türkiye şubesine ilişkin şirketin kurulum hazırlıkları başlar. Oda küçüktür ama Ali Bey'in düşüncesi, hayalleri ve planları oldukça büyüktür. Ali Bey ilk olarak şirketin kurulumu ile ilgili, Türkiye şubesindeki şirketin kurulumu ile ilgili bir planlama yapar. Bu şirketin hissesinden çok küçük bir oranda hisse satın alır. Aa, özür diliyorum, hisseyi satın almaz. Hisseyi işi karşılığına denk gelecek bir pozisyonda edinir. E, fabrika ile ilgili hazırlıklarda ise e, aşçısından işçisine, finansçısından pazarlamacısına, fabrika için gerekli olan tüm personel ahbap çavuş ilişkisi benzeri tanıdıklardan oluşmuştur. Plan bu anlamda da, bu anlamda da işler pozisyondadır. E, fabrika kurulduktan sonra hakikaten beklendiğinden daha yukarı seviyede ürüne talep gerçekleşir. Çünkü o yıllarda e, Türkiye'de inşaat sektörü hayli hareketli olduğu bir sektördür. Ve Müteahhitlerin iş bitirmelerinin tamamlanıp paranın alınabilmesi için bu ara malzemenin e, tedarik edilip monte edilmesi gerekmektedir. Öyle ki işin bitmiş olmasına rağmen bu ara birleştirici eğer ürün yok ise birleşme gerçekleşmediği için iş bitirme de gerçekleşememektedir. beş yıl içerisinde satışlar inanılmaz yukarı bir seviyede ilerler. Bu yabancı firma borsaya kote olduğu için hisse senetlerinde artış beklendiğinden yukarı bir seviyeyi bulur. Bu anlamda da herkes çok mutludur açıkçası. Fakat bizim Ali Bey çok mutlu değildir açıkçası. <laughs> Sürekli de açıkçası dedim ama <laughs> her şey çok güzeldir. İşler iyi gitmektedir. Evet, inanılmaz paralar kazanılmaktadır. Fakat Ali Bey'in bu paralarda gözü kalmıştır. Ve artık bu şirketi kurarken ki o planını devreye sokmanın tam da sırasıdır. Bir gün yakın çevresine, yönetim kadrosu da tabii ki akrabalarından oluşmaktadır ya da çok yakın tanıdıklarından oluşmaktadır. Bir toplantı yaparlar. Neden bu fabrikanın aynısı İstanbul'da kurulmasın ki? Bu kazanç neden onların kasasına girmesin? Dolayısıyla Türkiye çapında çok ciddi bir pazarlama hareketiyle çalıştıkları için beş yıldır ayda on milyon T L bazlı, iki bin sekizli yıllardan bahsediyorum, ciroların döndüğü bir piyasada pazara da hakim olunmuştur. E, arz vardır, talep de vardır. Öyle ki talep bir mala üç kat kadar talep gerçekleşmektedir. Alıcı adeta kuyruktadır. Kim istemez böyle tekel benzeri bir e, piyasaya hakim olmayı? Sonra bu plan dahilinde bütün Türkiye çapındaki alıcılar örgütlenir. Herkese bu fabrikanın Türk menşeli olan bir fabrika tarafından, e, Türkler tarafından açılacağı ve kendilerinden ürün alınmasıyla ilgili fikir paylaşımları olur. Tabii Türk halkı da milli servetin dışarıya gitmemesi haklı olarak düşüncesiyle neden elin yabancısından bu malları alsınlar ki bir Türk firması varken? Dolayısıyla pazar bu şekilde örgütlenilerek kısa zamanda ele geçirilir. Her şey tamamlanmıştır. Bir tek işten ayrılma safhası gelir.
Evet, bu yabancı firmaya Ali Bey işten ayrılacağını beyan eder. Ama bu kısım kısım ayrılınır. İşten ayrılırken ne mi yapar? İş karşılığı, o müthiş işinin karşılığı olarak almış olduğu hissesinin değeri fabrikayı kuracak kadar değerlenmiştir. Böylelikle otuza yakın işçinin bir kısım zaten akrabalardan oluşmaktadır. Ve buradaki ustabaşları ve diğer ustalar zaten Ali Bey tarafından özellikle yetiştirilmiştir. Ne yazık ki etik davranmak, iyi niyetli düşünmek ya da ahlaki boyutuyla kimsenin ilgilendiği yoktur. Hızlıca bu otuz işçi fabrikadan istifa eder ve yeni kurulan Ali Bey'e ait olan fabrikaya geçilir. Ee, yabancı firma açıkçası yeni doğmuş bir kuş gibi yuvada kala kalmıştır. Ve yabancı firma neye uğradığını şaşırır. Adeta Türk topraklarında Osmanlı tokadı <laughs> yemiş gibi olur. <laughs> Bu şartlar altında artık Türklere güven de kalmamıştır. Komple kendi ülkelerinden bir ekip gelir. Teftişler yapılır, incelemeler yapılır. Yeni işe alınacak personelin maalesef Türklerden oluşmaması yönünde görüş beyan edilir. Şimdi yabancı topraklarda yabancı bir strateji güdülmüştür. Ta başından itibaren. Dolayısıyla yabancı teamüller yabancı ülkenin teamülleriyle maalesef örtüşmez. Sonsuz güvenin olduğu yerde enerji dengesi bozulmuştur başından. Dolayısıyla enerji hep dengeyi arar. Sonsuz güven varsa güvensizliği ispat edecek olguların yaşanmasıyla insanlar sınanır. Yabancı şirkette açıkçası böyle bir sınanma geçirmiştir. Diyeceksiniz ki şubeyi kapatsınlar. Ne olacak ki, onlara ne dokunur? İş o kadar kolay değildir. Sermaye piyasasına kote şirketler, ben aynı zamanda finans uzmanıyım ve sermaye piyasası lisanslarına sahibim. Dolayısıyla bu süreç bizlerin planladığı kadar kolay değildir. Bir yabancı şirketin, borsaya kote bir yerli ya da yabancı şirketin kapanması demek, eğer hisse senetleri dünya borsasında da yer alıyor ise hızlıca hisselerin değerleri etkilenir ve aşağı ivme kaydeder. Kendi ülkesinde de hem o hissenin çıkartmış olduğu ana şirket İnanılmaz büyük denetimlere maruz kalır. Kısacası astarı yüzünden pahalıya mal olur. Ne mi yapar yabancı firma? beş yıl boyunca zarar etmeyi göze alarak bu şirketi açık tutar. Evet, bir takım yabancı personel, Türk personelle piyasayı tanımaya çalışırlar. Ne yazık ki bir T L'lik satış yapamadığından bahseder Ali Bey ve ekibi. Ve bununla da ilgili kahkahalarını şahit olduğum bir dönem yaşadım. Ben nereden mi duydum? İşte Ali Bey ve şirketine, fabrikasına isterseniz gelin bakalım. Ali Bey ve fabrikası bir malı üç firmaya satmakla meşguldür. Üretim bin birimken üç bin birim mal satmışlardır. Ne mi olmuştur? İlahi adaletin tokatı bu sefer onların yüzlerinde e, şaplamış mıdır diyelim artık. <laughs> Buna siz karar verin. E, buradan elde ettikleri parayla e, yeni açılan mekanları test etmek gibi bir keyfi aleme düşmüşlerdir. O bahsedemeyeceğim son model araçların satın aldığı galerilerde adeta zevk yapar hale gelmişlerdir. Açıkçası zenginlik zehirlenmesine uğramışlardır. Ne mi olmuştur? Hızlıca, hızlıca borca batık hale gelmişlerdir. Borca batıklık nedir diye mi soruyorsunuz? Borca batıklık iflas halidir. iki bin sekizli yıllarda İstanbul Adliyesi'ne hızlıca koşarlar. Özür diliyorum, iki bin sekizli yıllarda değil. iki bin on ikili yıllarda hızlıca İstanbul adliyelerine, ticaret mahkemelerine koşarak uydur kaydır bir projeyle iflas erteleme talep ederler. İşte ben bu iflas erteleme talep edilen şirketin finans uzmanı olarak kayyımı atanmıştım. Yönetici kayyımı olarak bu fabrikanın başına gelmiştim. İşte bu hikayeye buradan e, vakıf oldum. O zamanlar dinlediğimde, bu insanları da dinlediğimde inanılmaz e, şaşırmıştım. Ki e, o yıllar benim yeni yeni üç dört firmaya kayyımlık yaptığım dönemlerdi. Sabah yedi buçukta beni alıyorlardı. Akşam saat dört buçuğa kadar fabrika denetimlerimin sürdüğü bir dönemdi.
Ali Bey ve fabrikasına ne mi oldu? O başka bir videonun konusu olarak ikinci bölümde size anlatacağım. Şimdi asıl yabancı firmaya ve bu konuyu anlatmaktaki, bu öyküyü sizlere anlatmaktaki amacımıza geri dönelim. Yabancı firmanın burada yaptığı hatalar nelerdir? Ve ben bunların için size anlatıyorum. İnanın benim başıma gelmez dediğimiz her şey başımıza çok rahatlıkla gelebiliyor. Yakınlarımızın başına gelebiliyor. Sektörde iş insanlarının benim bu bilgi ve tecrübelerim bu hikayelerle onlar da bilgeliğe dönüşmesini arzu ettiğim için bu bilgilerin bende kalmasının hiçbir anlamı yok. Bu bilgiler eğer size doğru şekilde akarsa ve siz de bu akışta bu bilgilerden kendi iç dünyanızda tecrübe edip bilgeleşirseniz bunlardan ders alırsınız ve bu dersler sizin için fayda tesis eder, bizler için değil. Biz zaten biliyoruz. Dolayısıyla bu bahsettiğim yabancı firma eğer Ali Bey ve ekibine rekabet sözleşmesini imzalatmış olsaydı, Ali Bey ve ekibi İstanbul'da bu fabrikayı açamazlardı. Rekabet sözleşmesinin en önemli özelliği saha, yer, süreyle belirli olmuş olması. Bu sözleşmede cezai şart koyabiliyorsunuz. Cezai şartın gerçekleşmesi için kusur şartına bile gerek yok. Dolayısıyla buna bu kadar büyük kurumsal firma ne kadar kolaylıkla atlamış değil mi? Biz zannediyoruz ki yabancı firmalar çok kurumsal olur, her şeyi çok dikkatli hazırlarlar, çok dikkat ederler. Arkadaşlar, özünde insan faktörü var. İnsan faktörünün olduğu her yerde hata var. Yabancı firma senaryo üretmekte, senaryo üretmekte ihmali oldu. O ihmal nereden kaynaklandı? Ali Bey'in onları kazançla büyülemesinden kaynaklandı. Demek ki kazanca bu kadar fokuslanana kadar olumsuz senaryoları sadece kontrol edilen ve edilemeyen riskler üzerinde değil, insan faktörüyle de değerlendirmek gerekirdi. Başlangıçta bu rekabet sözleşmesi yapılmış olsaydı, Ali Bey ve ekibi İstanbul'un dışında Anadolu'da belli bir yerde bu fabrikayı kurabileceklerdi. O zaman bu kadar ahbap çavuş ilişkisi bu kadar hızlı kurgulanamayacaktı. Bir de yönetimin, denetimin, idarenin bir arada olduğu yerde karı koca ilişkisi olmaz. Bu kadar yakın e, ilişki denetimi de ortadan kaldırır, teftişi de ortadan kaldırır. Demek ki bu yabancı firma bir elini bu şubede tutması gerekirdi ve bir B planı olup Ali Bey'in en kötü ihtimal canım ölebilirdi, kaza geçirebilirdi, başında olamayabilirdi. Demek ki insan kaynaklarında yedekleme yapması gerekirdi. İşte bu yedeklemeyi yapmamanın sonucu iki bin sekiz iki bin on iki yıllarında otuz ila kırk milyon civarında kazanç kaybı, kar kaybı, maliyet kaybı. En önemlisi borsada hisselerin dünya çapında etkilenmiş olması. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımda böylesi hikayeler duymayı ve dinlemeyi arzu eden izleyicilerimize kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini de basmanızı tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir başka kayıtta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.